Covid-19'la mücadele kapsamında sağlık çalışanlarımız için başlattığı, Türkiye genelinde başlatılmış olan 3 boyutlu yazıcılarda siperlik çalışması başlatıldı. Biz de buna ilk gün destek olmaya başladık. Cihazlarımızda, 3 boyutlu cihazlarımızda siperliklerin plastik kısımlarını yapıyoruz. Asetat kısmıyla birleştirerek hazır hale getiriyoruz ve sağlık çalışanlarımıza gönderiyoruz. Hastane çalışanlarımız hastalarla iletişim kurduklarında daha korunaklı olabilmeleri için. 300 tane sipariş gönderdik. Daha da göndermeye devam ediyoruz. Çünkü tam zamanlı çalışıyoruz. 7 adet yazıcımız var. Hepsi farklı zamanlarla çalışabiliyor. Yaklaşık günde 80 tane üretebiliyoruz 24 saat boyunca.
Destek vermeye çalışıyoruz. Tam kapasite çalışıyoruz. Talep var. Biz şu anda kafamızda bir rakam yok. Yardımcı olabildiğimiz sürece üretmeye devam edeceğiz. Tamamen ücretsiz. Zaten üzerlerine de parayla satılmaz diye yazıyor. Biz amacımız sağlık çalışanlarına destek olabilmek. Sanayi ortamında pres baskılarla veya enjeksiyon makinelerle de üretilebiliyor. Biz sadece daha hızlı çözüm bulabilmek adına 3 boyutlu yazıcılarda bunu hayata geçirdik. Çözüm olarak hızlı fakat işte zaman olarak biraz da yavaş çalışan cihazlar sadece. Diğer maskelerden farkı olarak önlerde kullandığımız asetat veya petke denilen malzeme kullanat olarak da kullanabiliyorlar. Veya steril edilebiliyor. Asetatı kullanıp atmalarını tavsiye ediyoruz. Petkeler steril edilebiliyor steril cihazlarında.